Edirne İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü personeli Rafet Temel, altmış yaşında hayatını kaybetti. Merhum Temel için Eski Cami'de cenaze töreni düzenlendi.
Sizi hayır ve şerle imtihan ediyoruz, deniyoruz. Bize döndürüleceksiniz. Aziz müminler, hayat
Törene Edirne Valisi Yunus Sezer, Lalapaşa Belediye Başkanı Zafer Sezgin geldi. İl Kültür ve Turizm Müdürü Kemal Soytürk, Edirne Müzesi Müdürü Şahan Kırçın, Temel ailesinin dost ve yakınları katılım gösterdi.
varacağı ahiret hayatını ayrıldığı dünyasından daha güzel eylesin. Geride bırakmış olduğu ailesine, dostlarına, yakınlarına, mesai arkadaşlarına sabırlar versin.
Merhum Temel, öğlen namazına mütakip olarak kılınan cenaze namazının ardından Yenişehir Mezarlığı'na defnedildi.